Ezgi, oğluna örnek göster bunu.
Oğlum bak görüyor musun? Çok tebrik ederim. Gerçek.
Onu değil ya. Tolga'ya örnek göster.
Böyle bir kız ol ileride inşallah.
Tolga'ya örnek göster oğluna.
Bak oğlum görüyor musun ne kadar güzel bir can kurtardı. Beyefendi sizi tebrik ediyorum. Çok teşekkürler gerçekten.
Estağfurullah, ne demek. Vazifemiz, vazifemiz. Hanımefendi çabuk soyunsun, suni teneffüs yapacağım.
Arkadaşım. Havaya girme hemen.
Hanımefendi iyi mi?
Evet.
Evet, göğsü çıkar. Göğsü çıkar. Ya göğsünü öne çıkar göğsü.
Ha.
İleri çıkar. Kalça geriye. Bel çukurunu göreyim.
Özünde Brezilyalıyım.
Arkadaşım bel çukuruna müzisyen oturacak şekle getir.
Ben çukurdayım, müzisyen oturacak.
Hayır. Senin bel çukuruna müzisyen oturacak hale getir.
Öyle bir bel çukuru dünyada yok. O bu artık fantezi filme girer, o olmaz.
Evet, çıkar kalçayı. Ayaklar önde. Gel artistliğini yap. Ezgi ne oldu? Çocuktan hoşlantı.
Kim?
Ezgi senden, evet.
Ben mi?
Ha.
Evet.
Popoyu görünce mi?
Hayır ya, şey kızı çıkardı diye. Ay ne biçim çıkardınız kızı dışarı. Kafasını gördüğüm anda kızın dedim ki bu çocuk. Evet.
Ay beyefendi tebrikler, ne kadar güzel çıkardınız hanımefendiyi dışarı. Vallahi hanımefendinin şöyle bir bedeni yukarı çıktığı anda benim içim geçivermiş.
İşte o sırada benim aşağıda çektiklerime de şahit olsaydınız keşke. Hanımefendi büyük geçmiş olsun.
Arkadaşım.
Lütfen bilmediğiniz sularda daha dikkatli yüzün. Bizim vazifemiz her zaman, her zaman.
Arkadaşım şey müzisyen sen orada siz dürümleri yerken sen arkadaşım sen de dürümden bir ısırık al, Ezgi'yi al getir kenara. Ezgi'ye sen de şey ondan hoşlandığını anladın senden. Evet.
Buyurun dürümler açık büfemiz zaten şurada öğle yemeği. Heh, afiyet olsun.
Evet arkadaşım sen de.
Dürüme bak. 50'lik pimaş yiyor ya. Ya o nasıl bir dürüm oğlum? İçinde müşteriniz olabilir. Bir bakın isterseniz. Çünkü bayağı... Hanımefendi sizin için mahsur yoksa 2 dakikanızı almak istiyorum.
Lütfen efendim, ne demek estağfurullah.
Üstümdekileri çıkarıp geleyim.
Hayır.
Hayır, toplantı için bir kıyafet giyeyim diye.
Hayır. Evet. Şey <clears throat> müzisyen ver romantizmi.
Bunun cebi yok mu? Ulan cepli bir...
Şey müzisyene şeyi verin, frağını verin de öyle <laughs> çalmasın. Arkadaşım şeyle konuş.
Buyurun, şöyle.
Sarp sen de kızları oyala.
Sonra hafta içi baban beni arıyor. Bu ne yapıyor diyor. Yani biraz kendine çeki düzen ver gerçekten. Dayıma karşı da... Efendim inşallah bugün yaşadıklarımız ne kadar facia.
Kestik. Lan mal Sarp, kızları oyala diyorum sana. Otur dedikodu yap onlarla. Evet arkadaşım. Sen kıza hava atıyorsun. Hiç unutmam 1979.
Hiç unutmam. 19...
Neyse çıkışta ağzını bunu kırarım ben onu.
Hiç unutmam.
Hiç unutmam.
Bu arada çorapları indirip indirip çekiyorsun.
Ben mi?
Hayır hayır. Ulan onda çorap mı var?
Galiba varmış ten rengi.
Öyle mi? Pardon ben var sandım. Ben ne bileyim.
Evet sen kendi çorabını indirip indirip öyle konuşuyorsun. Tikin var senin.
Ya nasıl yapayım? Çorap 1,5 metre aşağıda.
İşte eğiliyorsun, indirip kaldırıyorsun, kalkıyorsun, tekrar eğiliyorsun, indirip kaldırıyorsun, öyle konuşuyorsun.
Şimdi hanımefendi affedersiniz. Hiç unutmuyorum.
Oo.
Bence bunu yapanlar da bu kadar uzayacağını düşünmemişti. Hiç 1979.
1979.
Almanya'da görev aldığım ilk filmin gala gecesi.
Arkadaşlar. Hayır. Havuzdasın.
Havuzdayım. Film orada çekiliyor.
Hayır ya, film yok.
Kameraya su kaçtı. İnanılır gibi değil. 2 hafta lens bekledik.
Arkadaşım film falan yok.
Evet. Film yok.
Gene bir gün havuzdan birini Arkadaşlar havuzdan 110 yaşında iki çifti kurtardım.
Her şey gerçek. Anlatamam olanları. Keşke biri çekseydi. Anlatıyorum inanmıyorlar.
Onu anlatacaksın. Evet.
4 kişi mi yani?
Hayır, karı koca. İki çift.
O zaman bir çift.
Hayır, iki çift.
İki çift 4 kişi eder.
Karı koca. Ulan karıyla koca.
O zaman bir çift.
Birisi bir, birisi iki. Demek ki iki çift.
Bir çift. İki çift.
Karı bir. Kocası iki.
Evet.
Demek ki iki çift.
İki tek o. İki tek yan yana gelince bir çift ediyor ya.
Ulan karısı bir değil mi?
Ayakkabının çifti. Ayakkabının teki çifti. Kocam, karım. Ondan. Hazır.
Tamam.
İnşallah çocuğa kadar gelmeden anlarsınız diye düşündüm. Kurtardım.
Senin dediğin de değil, benim dediğim de değil.
Değil, ikimizinki de değil.
Bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk çift.
İkimizin de bir buçuk çift.
Evet.
İnadın patlasın. Sene 1970. O zamanlar güneyde çalışıyorum. Güney Kıta Sahanlığı Komutanlığı'nda.
110 yaş.
110 yaşındayım.
Hayır, kurtardıkların.
Efendim?
Kurtardıkların.
Efendim?
Kurtardığı 110 yaşında.
Utandım, 110 yaşında utandım. Dedim ben niye bu yaşa geldim?
Utandı. Hayır arkadaşım, kurtardıkların 110 yaşında.
Kurtardıklarımı 110 yaşında, ben daha genç gösteriyorum. Yan yana duruyoruz. Onlar kestik, adamların hepsini kestik.
Kestik.
Kan revan içinde. Sahil kan içinde.
Dur dur.
Geldik, topladık. CSI geldi.
Ya lütfen kes, stop. Bitti, konu kapandı.
Horatio geldi.
Tü, hop hop şşt, pıt, pıt. Lütfen.
Yönetmenin canlı yayında osurduğu ilk defa görmüştüm. Hazır hissediyorum.
Bir Ezgi çekilsene, müzisyeni görsün herkes. <laughs> Öyle dön lan. Evet arkadaşım, şimdi ona diyorsun ki 110 yaşında iki kişiyi kurtardın. İkisinin de dişi yok.
79 senesiydi. Güneyde çalışıyorum o zamanlar. Çok güzel bir tatil köyündeyim. 110 yaşında bir hanımefendi. Bir de eşi var. İki çiftler ama nedense. Çünkü yo ondan değil.
Artık 110 olunca tabii yaş itibariyle.
Çünkü onlar suyun içinde, ben dışarıdan bak. Suyun kırılmasıyla ben onları iki çift gibi görüyorum.
Ha.
Baş başa bir yemek yiyelim mi? İki tane <laughs> var.
Arkadaşım. Tamam. Şimdi o sırada kız elini uzatır. Ben sizden çok etkilendim de Ezgi.
Ya ben de sizden.
Hayır hayır o değil.
Ha.
Ezgi. Dokunursun çok etkilenirsin.
Dokunma istersen, leş gibiyim.
Dokun.
Yokum.
Beyefendi ben sizden...
Oo! İşte bunu yapmayacaktın.
Arkadaşım.
Dur. Zaten çıkarmıştım. Yok öyle bir şey.
Evet. Dokun çok etkilen. Hanımefendi yapmayın böyle şeyler çok etkileniyorum de.
Beyefendi ben sizden çok etkilendim. Ne yalan söyleyeyim.
Duygularınıza saygı duyuyorum fakat bunu yine de tekrarlamazsak çok sevinirim. Çünkü ben biraz hassas bir insanım.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ve o gece arkadaşım uyku uyuyamazsın.
Sebep? Su kaçtı.
Ha? Hayır, <laughs> aşık oldun kıza. Aşık oldun.
Aa.
Ama ne var ki ayran gönüllü Ezgi tatil köyüne gelecek başka bir kişiye gönlünü kaptırabilir. Belki de senin rakibin olabilir.
Çok da umurumda.
Ezgi söyledi ki bu akşam burada çalmaya bir müzisyen gelecek. Ver Eko'yu Ezgi'ye.
Bu akşam buraya bir şeyler çalmaya biri gelecek. Öyle güzel sesi var ki. <laughs>
Ezgi arkadaşıma söyledi ki bir müzisyen gelecek onu karşıla de.
Bir müzisyen gelecek. Onu karşılarsanız çok memnun olurum.
Tabii ki de.
Sen şimdi içeridesin, ofisindesin Ezgi.
Teşekkür ederim.
Arkadaşım karşıla müzisyeni al oradan getir. Oteli gezdir, göster nerede çalacağını falan göster. Fark etmez oradan bir yerden bul getir.
Seyirciden mi alıyorum?
Hayır hayır içeride birisi var.
Nerede? Oo. <laughs> Hoş geldiniz. Otelimize hoş geldiniz.
Yaşar şey yap abi. Çok artistik yap. De ki nerede çalacağım, burada mı çalacağım? Mikrofonu beğenme, hiçbir şey beğenme. Evet gel.
Nerede çalacağız?
Şimdi üst katta bir oda boş. Orada çalabiliriz. Çantalarını falan bıraktılar.
Burada olsa şurası güzel mi bakalım bir.
Ha, müzik anlamında pardon.
Hoş
Ya ikiniz bir
Mikrofon alalım.
geldiniz.
dakika dur, ikiniz ayrı yerlere niye gidiyorsunuz? Yaşar o tarafa bakıyor, sen bu tarafa. Adamı al gezdir. Ezgi sen onu görünce aşık olacaksın. Sen dur kenarda.
Ha ben daha yokum, pardon.
Yoksun.
Sen doğmamışsın.
Tamam.
68'e geç.
Sen dedikodu yap kızlarla git.
Burada mı çalacağız?
Dedikodu şeyi ver kızlara.
Otelimize hoş geldiniz. Gerçekten bizi seçtiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk evet. Bu markaya da söylemiyorum ama ben.
Hayır, ben onu sezdim zaten. Bu tamamen butafor.
Tamam.
Müzisyen kullanıyor. Ucuz olduğu için müzisyene veriyoruz onu. Sizinki geliyor. Kamyonla geliyor şu an.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Altın olduğu için ağır biraz. Özgül ağırlığı var. Tırlar.
Yaşar de ki utanmıyor musun beni böyle karşılamaya?
Utanmıyor musun beni böyle karşılamaya?
Çıkarabilirim komple hepsini. Ben hani iş kıyafetimle görün istedim, ondan mütevellit. Yok.
Hayır hayır. Bu atletle matletle şey söyle Yaşar.
Ha.
Alay mı ediyorsun sen benimle? Evet buyurun.
Alay mı ediyorsun sen benimle? Böyle atletle çıkılır mı karşıma?
Ha, estağfurullah. Benim görevim can kurtaran olduğu için benim vazife kıyafetim. Çok özür diliyorum. Yoksa...
Göster adama. Göster.
Bakın mesela.
Şimdi öbür tarafa sırt üstüyüz.
Ölmedi. O zaman mikrofon.
Yaşar söyledi ki ben seni hiç sevmedim.
Peki
Sen ne sulu ne gevşek bir adamsın.
ben seni hiç sevmedim. Sen ne sulu ne gevşek bir adamsın.
Mesela ben size verdiğim rahatsızlıktan ötürü çok özür diliyorum. Ben isterseniz otelin sahibi hanımefendiyi çağırayım. Ben sizi karşılayayım diye geldim. Çok özür diliyorum.
Lütfen, lütfen.
Arkadaşım sen de gider yap adama.
İki dakika size gider yapacağım.
Hayır hayır. <laughs> Hayır adama şey artistlik yapacak. Oo beyefendi ben çekemem böyle işi.
Ama siz böyle yapacaksanız yani ben de sizi karşılayayım diye geldim. Normalde bu saatte uyumam lazım. İstirham ediyorum ya. Çok yanlış anlaşıldım ben herhalde.
Bizim yaptığımızda bir sanat bir nevi de.
Bizim yaptığımız da bir sanat mesela. Su kaçıyor ve çok değişik sesler çıkarıyor. Ne sanatı benim? Sanat falan yapmıyorum ki. Havuz atlayıp duruyorum habire.
Yaşar çok büyük bir kapris yap. Hayattaki en büyük kaprisini yap adama.
Bu şekilde ben burada daha fazla duramayacağım.
Havuzu böyle alayım.
Hemen terk edip gideyim.
Ha. Ha.
Terk edip giderim buradan.
Vallahi isterseniz ben otelin sahibini çağırayım, olayı o çözsün. Ben artık bunun altından kalkamayacağım.
Yani bir şeyler yapmanız gerekiyor artık.
Hemen geliyorum. Bu arada sıcak soğuk bir şey içer misiniz?
Lütfen. Önce bir o sahibini istiyorum. Otelin sahibini çağırın lütfen.
Sen ne yapıyorsun burada konuklarla?
Muhabbet ediyoruz, ne oldu?
Buradaysan niye sen karşılamıyorsun, ben bu azabı çekiyorum?
Aa, nereden bileyim?
Arkadaşım çalışansın sen. Git söyle de ki hanımefendi adam çok ters.
Geldi mi misafirimiz?
Hanımefendi misafir geldi ve galiba yol yorgunu, biraz gergin tabii.
Aa, hemen hemen hemen.
Benden çok şey olmadı, mutlu olmadı benden mütevellit.
Niye?
Bilmiyorum, sevmedi beni yani, isterseniz ilgilenirseniz. Ben otelin...
Allah.